بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Gök yarıldığı, kendine yaraşır biçimde Rabbine boyun eğdiği, yer uzatılıp dümdüz edildiği, içindekileri dışarı atıp boşaldığı, kendine yaraşır biçimde Rabbine boyun eğdiği zaman, insan yaptıklarının karşılığını mutlaka görecektir.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ey insan! Hiç kuşkusuz sen Rabbine kavuşmak için çabalayıp durmaktasın. Sonunda ona kavuşacaksın.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
O gün kitabı kendisine sağından verilecek olan kimse, çok kolay bir hesap ile hesaba çekilecek ve ailesine sevinçli olarak dönecektir. Ancak kendisine kitabı arkasından verilecek olan kimse,
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
hemen ölmek için yalvaracak ama yine de alevli ateşe girecektir.
إنه كان في أهله مسرورا.
Oysa o, dünyada ailesinin yanındayken çok sevinçliydi. O hiçbir zaman Rabbine dönmeyeceğini sanmıştı.
إنه ظن أن لن يحور.
Oysa gerçekten Rabbi onu görüyordu.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Hayır. Şafağa, geceye ve onun içinde topladığı şeylere, dolunaya dönüştüğünde aya yemin olsun ki, siz halden hale geçeceksiniz.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Durum böyleyken onlara ne oluyor da inanmıyorlar? Kendilerine Kur'an okunduğunda secdeye kapanmıyorlar.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون.
Tam tersine o inkar edenler Kur'an'ı yalanlıyorlar. Allah onların kalplerinde gizlediklerini en iyi bilendir.
والله أعلم بما يوعون.
O halde sen onlara can yakıcı bir azabı müjdele.
فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Ancak inananlar ve iyi işler yapanlar böyle değildir. Çünkü onlar için kesintisiz bir ödül olacaktır.